Webticari ile Hugin T üç yüz yazarkasa entegrasyonu nasıl yapılır adlı videoya hoş geldiniz. Öncelikle e, Hugin cihazındaki ayarlarımıza göz atacağız. Bunun için öncelikle menüye giriyoruz. Menüden ayarlara girdik. E, yazarkasa ayarları dedik. Öncelikle K D V oranlarımıza bakacağız. K D V oranlarına geldik. Kontrol ediyoruz. Birinci sırada yüzde yirmi, ikinci sırada yüzde bir, üçüncü sırada yüzde sekiz ve on sekiz olarak görünüyor. İkinci sıradakini yüzde on yapalım. Üçüncü sıradakini yüzde bir yapalım. Dördüncü sıradakini de yüzde sıfır olarak tanımlayalım ve geri çıkalım. <clears throat> Şimdi departman girişinden bu K D V oranlarını tanımlıyoruz. Departman girişi K D V oranı departman bir dedik. yüzde yirmi birincide mevcut. İkinciye geldik. yüzde on ikincide mevcut. <clears throat> Üçüncüye bakıyoruz. yüzde bir mevcut. Dördüncüye bakıyoruz. yüzde sıfır mevcut. Bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Sistem ayarlarına giriş yapıyoruz. Bağlantı ayarları diyoruz. Bağlantı seçimine giriyoruz ve Ethernet olarak, yıldız olarak olması gerekiyor. İkinci olarak Ethernet ayarlarına girdik. Burada D H C P modu kapalı olması gerekiyor. Yani pasif olması gerekiyor. Statik I P'nin menüde görünür olması gerekiyor. Şu anda görünür. Statik I P'ye girince de statik I P'mizi burada görüyoruz. Bu yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır sıfır iki yüz elli iki olması bilgisayarın I P havuzuyla yazar kasanın I P havuzunu aynı yapmamız gerekiyor. Eğer bilgisayarınız yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır sıfır bir yüz elli iki gibi bir I P almışsa yazar kasanızda aynı havuzda olması gerekiyor. Yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır sıfır bir iki yüz elli üç neyse o şekilde tanımlama yapmanız gerekiyor. Buradan da çıktık. Üçüncü olarak seri port ayarına giriyoruz. Burada da G M P üç yıldızlı olarak görünür olması gerekiyor. Bu ayarları yaptıktan sonra şimdi bilgisayar tarafına bakalım.
Webticari tarafındaki ayarlarımızı da şöyle yapıyoruz. Menüden P O S, P O S terazi diyoruz. Yazar kasalar listesinden T üç yüzü seçiyoruz. Eğer listede yoksa yazar kasalar butonuna tıklayarak yazar kasa adı vererek veya Hugin T üç yüzü seçerek Artı butonuyla ekliyoruz. Bizimki burada olduğu için tekrar eklememize gerek kalmıyor. Tıkladık. Ayarlarına geldik. Burada kasa limiti, fiş limit demek. Bunu veriyoruz. Ee, sicil numarası yazar kasanın arkasında bulunan sicil numarasıdır. Onu buraya giriyoruz. I P'miz e, az önce verdiğimiz, yazar kasada verdiğimiz yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki yüz elli iki olarak tanımlıyoruz ve kaydediyoruz. Ee, bir sonraki adım olan kasiyer tanımına da buradan örnek olsun diye kasa ve kasa diyerek kasa kullanıcısının bu yazar kasayı kullanacağını belirtiyoruz. Bu ayardan sonra başka bir ayarımız kalmıyor. Daha sonra yazar kasadan
Tekrar menüye giriş yapıyoruz. Kasiyer diyoruz. Kasiyer değiştir diyoruz. Kasiyer seçinize tıklıyoruz. Yeşile basıyoruz. Kasiyer şifresini doksan dokuz giriyoruz. Servis moduna geçmek istiyor musunuz? Mesajı veriyor. Evet diyoruz. Burada servis şifresi istiyor. Ee, servis şifresi için Hugin destek numarasını arayıp servis şifresi almanız gerekiyor. Servis şifresi aldıktan sonra o aldığınız şifreyle buraya giriş yapıyorsunuz. Ben şimdilik e, kendi test modumda bu şekilde giriş yapabiliyorum. Buradaki menüden aşağı doğru iniyorum ve harici donanım kısmına geliyorum. Yeşille içine girip P C bağlantısı diyorum. Bağlantı arayüzüne bakıyorum. Ethernet yıldızlı bir şekilde görünüyor. Tamamdır. Ee, ve cihazları eşleştir dediğim zaman dört bin dört yüz kırk dört olarak karşıma çıkıyor. Onu dedikten sonra bilgisayar tarafındaki ayarlarımız da tamamsa
Lokal servis exe'yi başlatıyoruz. Yazar kasadan eşleştir diyoruz ve bağlantı sağlanmış oluyor.